Selam millet, ben Alp Comrade. The Man Man'e hoş geldiniz. Yani adam adam. Süper kahraman ismi gibi. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum. Diyor ki saçma bir şakaydı diyor yani, başka bir şey demiyor oyun açıklamasında okuduğum kadarıyla. Space. Ulan adam adamla tanışın. Mahalledeki en yeni <laughs> seri katil. Hiçbir kemiği yok. Ama bunun seni kandırmasına izin vermesin. Diğer katilleri aratmaz diyor. Harika. Gerçekten harika. Gecenin son hikayesi adam adam. Adam adam dedi, duydunuz mu? Abi benim cam açık ama ya. İşte bunu uyumak için garip bir müzik derim adlı parçanın 25. şarkısı. Oo. Ben adam adamım. ADAM gibi adamım. Oy oh. Sonunda ilk kez korkanı değil korkutanı oynuyorum. Bıçağı al diyor. Nerede bıçak? Takıldım. Ah. Her yeri dağıttım. Adam iyi uyanmadı. Donumu da giymişim. Abi. <laughs> Sandalye çekilir misin şuradan? Bir şeyler başarıyorum ama ne başardığım konusunda şüpheliyim. Abi bıçağın yerini söylesene bari, bana kolaylık çıkar. Belki öldürmem. <laughs> Aha, kontrolleri çok zor yani. <laughs> Heh. Bak öğrendim ama. Bıçak nerede? Odadan çıkabiliyor muyum? <laughs> Aa kafam. Oo ne oldu bana? Of be şuna bak. Aman kafam gitti. Odadan çıkıyorum ben hadi. Oo. Na bak bıçak şurada. <laughs> Ulan. Adam bir uyansa üstüme bassa gittim zaten. Aa kafam. Ben ona nasıl ulaşacağım ya? Ulan bıçağımı bile yanımda getirmemişim ki adamın bıçağını alıyorum. Aldım. Oo şuna bak. Kendimi öldüreceğim. Götüm. Ah. Daryl'ı öldür. Harbiden spesifik olarak birini seçmişiz, anladın mı yani? Rastgele biri de değil. İsmini biliyoruz adamın. Gidiyorum gidiyorum. <laughs> Nasıl geri gireceğim ben oraya? Kendimi öldürebiliyor muyum ya? Öldüreyim bitsin gitsin bence şu an. Adam uyandı bile ya. Uyanır yani muhtemelen şu kadar gürültüye. Ha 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 ha. <laughs> Ha. Daryl gel lan buraya Daryl. Nasıl uzanacağım sana? Ne yapıyorum orada? Daryl gel lan, getirtme beni oraya. Kitaplarını bıçaklarım senin ha. Oku azıcık adam ol dedik. <laughs> Aha. Oh! Hayır. Daryl'ı çoktan öldürmüş. Şey ne? Sürünen Carl. Gel lan buraya. Kaçma. Kaçma lan. Ya geliyorum lan oraya. Ben de sürünmeyi öğret. Tamam, ben senin amacını anladım, bir dakika. Geliyorum oraya. Aa, geber lan. Onu öldürdün. 4 dakika 55 saniye 90, 909 milisaniye. Bonus görevler stash wall stash ne lan? Televizyonu yatak odasına taşı. Carl'ı oh! Carl'ı yatak odasında öldür ve bir dakikanın altında bitir. Onları nasıl yapayım? <laughs> Harika. Kalpler falan. Mükemmel. Televizyonu yatak odasına taşıyabilirim sanırım. <laughs> Oynadığınız için teşekkürler. Ne demek? Bakalım televizyonu yatak odasına taşıyayım bari. <laughs> Çok iğrenç oldu. Aman be. Neyse o zaman ne diyelim. Yine katillerin olduğu, yine kemiksiz adamların olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.